Olmaz dökülen kanlarımız toprağa hakkıdır. Anlatamam milletimin istiklal. Karnelerimizi aldığımız bugün hepiniz çocuklar, çocuklar, çocuklar gidebilirsiniz dedik mi çocuklar?
Ne çıktılar? Siktirin gidin lan mahallemizden. Bak gidelim. Sizin sakin burası. Bizim tabii. Sizi bırakacağız sandınız. Burası herkesin oğlum.
Ne hepimizin?
Okul da bitti. Ne yapacağız bakalım şimdi?
Öğretmenine şikayet edemezsiniz gari.
Korkacağız mı sandınız? Bak bu girsin sana bu. Ay oluyor. Kız arkadaşlarımız var burada. Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün bakbakları. Alanı şeyse şamlıktım. Git topla kozalakları. O zaman ne yapacaksınız bakalım siz? Bizim mahalleden geçmeyecek misiniz yolda? Ne oldu oğlum, ne oldu? Kafasını yardınız lan! Dede.
Bre haydara seni. Lan oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı ha? Ne bu kuduz köpek gibi dalaşırsın insanlarla? Biri kalkıp geliyor senin karneni görelim diye okula. Sen ne yaparsın? Harp edersin. İnsanların kafasını taşla yararsın.
Ya ben yapmadım. Şenlerle şey yaptılar. Ben öylesine duruyordum orada.
Git yalancı. Gözüme mi inanacağım sana mı? Taş atıyordun.
Azıcık attım ben. Vuramadım zaten.
Azıcıkmış. Lan Ali Kıran baş keser misin sen? Haydut mu olacaksın başımıza? Ha? Şu dizlerinin haline bak. Köpek yalasa doyar.
Tamam dede ya. Araba binem orada var.
Ne bindiririm seni arabaya. Çarşıya kadar yürüteceğim böyle ibret aleme. Ne? Ömrüm bilahta gezdirmeyeceğim bir daha. Kezevengi.
Yıkatacaksın ama değil mi sabunlu suyla?
Bak ben derim Çanakkale Boğazı, bu der yandı götümün ağzı. Gülüyor bile yüzsüz.
Bak ama karnı aldım dede. Dede karnı aldım.
Biliyoruz. Biz niye geldik zaten? Yürü çabuk. Tomofilden geride kalma.
Ya çarşıya kadar geldik ama ya. Bineyim artık. Hepsi peki ama bak. Bakacak mı? Hemen de öptürmedin.
Ağzına kestiminin keranicisi.
Hepsi peki. Matematik iyi ama hepsi peki.
Bu arkadaşlarıyla geçimi ne olacak peki? Orta.
Davranış şeyleri onlar. Sayılmaz ki zaten.
Ben sana saydıracağım bir gün ya. Bak seneye bu arkadaşlarıyla geçimi pek iyi gelmezse alırım seni okuldan bahçeye rençber yaparım. Duydun mu?
Duydum.
Söz ver bana.
Söz. Crankmaker bakayım söz.
Göreceğiz bakalım.
Karne parası vereceğim mi dede?
<laughs> Kodoş pezevengi seni. Pis pis konuşturursun, azımı bozdurtursun bana.
Dede denize mi gittin sen?
Hayırlı günler. Merhabalar.
Oo, denizden mi geldiniz Mehmet Bey?
Yok, karadan geldik.
Nasıl?
Tomofille.
Haberler var mı?
Haberler bitti. Şarkılar var Durmuş Beyciğim. Yurttan Sesler Korosu. Hayırlı günler. Hayırlı günler, hayırlı işler. Halil Bey hayırlı işler. Hasan Bey hayırlı işler. Bismillah. Sağ ayak, sağ bereketini prokopisini kaçıracaksın dükkana.
Dede sen niye kilitlemiyorsun dükkanı bir yere giderken?
Gündüz vakti kilitlenmez dükkan. Ayıp konu komşuya. Onlardan şüpheleniyor gibi olur. Hem müşteriye de ayıp. Görürse kör duvar gibi kilidi soğur dükkandan. Tatilde yarım gün çalışacaksın, öğren bunları hep. Şunu da al. Git. Evdekilere anneni göster bakayım. Hadi.
Sağ ol dede.
Pazartesi işbaşı, kayış atma ona göre.